Halacığım bak şimdi bu lila slime. İçinde böyle minik boncuklar var. Böyle pimpon topu gibi. Ama plastik minik boncuklar. Dur göstereyim. Bekle. Şunu açabilirsen. Böyle, böyle minik toplar var içinde rengarenk. Böyle. Şimdi ay top düştü. Heh. Ay bir sürü top düşüyor biliyor musun? Şimdi açtıktan sonra alıyoruz böyle elimizde. Şu balonları da patlatıyoruz böyle. Şimdi yavaş yavaş açmaya başlayacağız. Şu şeyleri çıkartıyorum ki dökülmesinler. Şöyle açmaya başlıyorum yavaş yavaş. Bir değil, iki değil, üç değil, alıştım artık, öğreniyorum.
Neydi bu açtığın?
Fazla. Slime. Çarşaf böreği gibi bir şey işte. Çarşaf böreği. <laughs> Böyle açıyorsun, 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 açıyorsun. Daha büyüğünü açayım mı size? Şimdi daha büyüğünü açacağım ama ilk önce böyle patlatıyoruz. Gıcır gıcır, gıcır gıcır çok tatlı oluyor. Bütün stresinizi atıyorsunuz. Dedemin bile stresini arttırdı ya. Ay arttırdı ne ya? Arttırdı ya. <laughs> Açıyorum. Şöyle açıyorum. Açıyorum, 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 açıyorum. Sattım. <laughs> Açıyorum, açıyorum. Geliyorum sana doğru. Geliyorsan bana doğru. Şimdi şuraya böyle pimpon topu gibi bir şey olan var demiştim. O düştü. Şimdi bunu açıyoruz. Bu bayağı bir açacağız. <laughs> Merhaba. <laughs> Sıkıyoruz. Babaannemin telefonu arkamda var bu arada. Ay, içimde bütün stres artıyor. Ya Ömer'in de alabilirsiniz. Ömer'in de stresi artar çocukcağızın.
Artmaz anneciğim, atar.
Ay arttırır işte.
<laughs> Arttırır değil, attırır.
Arttırır.
Evet.
Nereye asıyoruz anneciğim?
Halaya görüşürüz de.
Hadi görüşürüz. Bay bay.